Şu hadsiz kainatı şenlendiren bilmüşahede rahmettir. Ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedahe yine rahmettir. Ve bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden bilbedahe yine rahmettir. Evet, rahmetin bir ehemmiyetli kısmı rızıktır ki Rahman'a Rezzak manası verilir. Rızık ise o derece zahir bir tarzda bir Rezzak-ı Rahim'i gösterir ki zerre kadar şuuru bulunan tasdike mecbur olur. Hatta ağacın başındaki yuvada kanatsız, zayıf kuşçuklara annelerini emirber nefer gibi gezdirir, rızıklarını getirttirir. Elbette böyle bir rahmet senden külli ve halis bir şükür ve ciddi ve safi bir hürmet ister.